Evet, iş dünyası için süper bir iki bin yirmi beş yılı olmadı. Bakalım iki bin yirmi altı yılında iş bulma piyasası ve iş dünyası nasıl olacak? iki bin yirmi beş aslında iki bin yirmi altının nasıl olacağını bizlere gösterdi ve birçok ipucu verdi. İşte A I'dan tutun da iş bulma piyasasındaki darlık, şirketlerin garip garip hareketlerine, yatırımların durdurulmasından şirketlerin kapanmasına kadar böyle sayamayacağım binlerce kötü senaryo var. Geçen hafta zam oranlarıyla ve iki bin yirmi altıda olabilecek özellikle beyaz yaka maaşları ile ilgili bir video çektim. iki bin yirmi beş yılının bu zorlu piyasası da bu sene maaşlara da her zamanki gibi yansıyacak. Şirketler artık biliyor, iş bulmak bu piyasada kolay değil. Diğer bir taraftan ise yapay zeka ile beraber bu iş bulma piyasasındaki iş bulma dinamikleri değişti. İş dünyasındaki birçok trend de değişti. iki bin yirmi beş yılında işte ise bu trendler başladı ama etkisini daha çok iki bin yirmi altı yılında göreceğiz. Peki bunlar ne? İş bulma piyasasında kim ne istiyor? Bir kere iş ararken ben de çokça paylaşmışımdır. İşte A T S'ye uygun işte keywordler, anahtar kelimeleriniz olması lazım. C V hazırlarken işte C V'nizin şu formatta olması lazım. Özgeçmişiniz bu şekilde olursa taramalara daha iyi takılır gibi. Artık bu formatların fazla bir önemi kalmadı. Çünkü yapay zeka artık resimlerin üzerindeki yazıları bile okuyup anlayabildiği için sen istediğin formatta yap. Bunları artık yapay zeka tarıyor ve içindeki tüm kelimeleri çok rahat bir şekilde anlayabiliyor. Yani o anahtar kelime dediğimiz şeyleri nereye yazarsan yaz özgeçmişinde bunlar rahatlıkla fark edilebilir şekilde olacak. iki bin yirmi beş yılında şirketler yavaş yavaş zaten yapay zeka ile e, özgeçmiş taramaya başlamışlardı. iki bin yirmi altı yılında ise bunun çok daha yaygınlaşmasını, e, bekliyorum. Zaten LinkedIn bile kendi içindeki özelliğe de bunu getireceğini duyurdu. Peki bizler neler yapmalıyız? Şöyle son iki seneyi bir düşünün. Özellikle OpenAI tanıtıldıktan sonra iki buçuk sene gibi bir şey oluyor galiba. Bir ön yazı hazırladığınızda, bir motivasyon mektubu hazırladığınızda veya bir özgeçmiş hazırladığınızda eminim bunu siz kendiniz yapmışsınızdır. Böyle baştan sona kadar kendiniz yapmışsınızdır, değil mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. Buna ben de dahil neredeyse hemen hemen herkes yapay zeka, yani o büyük dil modellerini kullanmıştır. Yani buradan çıkaracağımız sonuç, kardeşim eliyle artık kendi düşünerek komple özgeçmiş yazan yok. Ön söz yazan yok. Ön yazı yazan yok. Motivasyon mektubu yazan yok. Yani artık şirketlerde neredeyse mail bile yazan yok. Yani kim oturup ben böyle maili kendim mi uğraşacağım? Hayır, bazı noktaları veririm, yapay zeka yapsın. Aynı mesajı verdikten sonra uğraşmaya gerek yok. Bunların hepsi bir kayıp. Yapay zeka tabii ki de kullanılacak. Ben bu tarz şeylere karşı değilim. Niye? İnsanın verimliliğini arttırıyor. Ben niye oturayım iki saat ön söz düşüneyim? Zaten yapay zeka yapıyor iki dakikada. Ama buradaki çelişki şu. Herkes yapay zeka kullanıyor.
Ama herkes. Demin dediğim gibi tabii ben bunu kullanmayın demiyorum. Ama artık bazı şeylerin etkisi azaldı arkadaşlar. Ve bunları da insan kaynakları çok iyi biliyor. Kimse salak değil. Yani bir insan kaynağı yapay zeka ile yazılmış güzel bir ön sözü anlayabilir. İçindeki mesaj karşıya ulaştıktan sonra bunun zaten yani kötü bir tarafı yok. Peki bu bizi nereye getirecek? Demek istediğim şu, artık böyle afili sözlerle yazılmış özgeçmişler, ön yazılar, motivasyon mektuplarının önemleri gittikçe azalıyor. Yani oturup bir iş için iki üç gün düşünüp veya yapay zeka ile yapacağın bir ön yazının artık eskisi kadar önemi kalmadı. Bir başvuruda ön yazı olup olmaması yavaş yavaş böyle İ K'nın da çok da umurunda olmamaya başlayacak. Ha, siz belki de bir paragrafta çok güzel kendinizden bir şeyler katarak neden motive olduğunuzu yazdığınızda e, bu işleri değiştirebilir. Ama benim bakış açım bu şekilde. Yani bir işte bir iş başvurusunda ön yazı olmasıyla ön yazı olmaması arasında çok büyük fark olacağını artık düşünmüyorum. Biliyorsunuz hem burada hem Instagram'da çok anlatıyorum. Böyle hayalet işler var. Son iki üç senede bunlar da inanılmaz e, patlama oldu. Özellikle şirketler işe alım yapmasa bile e, o ilanları çıkıyorlar. İnsanların zamanlarını harcıyorlar. Sırf özgeçmişleri toplayabilmek, data havuzu oluşturabilmek veya başka başka nedenlerden dolayı. Yani zaten o kadar saçma ki yani data toplayacak başka bir şey mi kalmadı, özgeçmiş datası e, topluyorsunuz. Zaten bir ilan çıkıldığında yüzlerce başvuru oluyor. E, oradan da bir şekilde uygun adayını hemen bulabilirsin. Yani onları backlog'da tutmanın e, ne anlamı var cidden anlamıyorum. Ama bu iş böyle. Ama artık sosyal medya diye bir şey var. Özellikle Twitter'da, yani X'te önüme çok sıkça düşmeye başladı. Şu şirketin şu ilanına bakın. İşte açılma tarihi bu, kapanma tarihi bu. Sonra son üç senedir sürekli açılıp açılıp kapanan belirli tarihler arasında ilanlar var. E insanlar bunları da fark ettikçe bunları paylaşmaya başladılar. E paylaştıkça ne oldu? O şirketler korkunç bir şekilde hem LinkedIn'de hem Twitter üzerinde linçlenmeye başladı. Yani sosyal medya aslında burada çalışanlara, ya çalışanlara yani bizlere biraz böyle güç kazandırdı diyebilirim. Özellikle geçtiğimiz senelerde şirketlerin sosyal medya linçleri inanılmaz şekilde arttı. Çalışanına mobbing yapan mı, saçma sapan zamlar veren mi, çalışanı saçma sapan şekilde işten çıkartan mı, bu tarz şirketlerin korkunç derecede linçlendiğini görmüş olduk. E ne oluyor? Şirketler eğer borsaya çıksa değer kaybedebiliyorlar. Yani bu hani yüz binlerce dolarlık falan bir değerden bahsetmiyorum. Milyonlarca, belki de milyarlarca dolarlık değerler kaybedebiliyorlar sırf bu linçler yüzünden. E orada çalışan yöneticiler kötü durumlara düşüyorlar. Şirketler psikolojik darbe alıyor. Yani o şirkette zaten çalışılmaz kardeşim, zamanında böyle böyle yaptı diye. O belki de yedi sekiz sene sürecek böyle aklanma paklanma sürecine bile şirketleri sokuyor. Bu yüzden de artık şirketler bu tarz ilanları açarken yüz kere düşüneceklerdir diye tahmin ediyorum. Artık yani LinkedIn eğer Pro üyeliğiniz varsa birçok dataya bakabiliyorsunuz, geçmişi görebiliyorsunuz veya sürekli iş takip ediyorsanız o ilanları da görebiliyorsunuz ve oradaki değişiklikleri de fark ediyorsunuz. Yani hani şirketler de artık bu sosyal medya gücünü de bildiği için hem kendi işlerindeki kültürü geliştirmeye çalışıyorlar, hem insanlara verdikleri değeri geliştirmeye çalışıyorlar, hem de bu hayalet iş ilanları gibi saçma sapan şeyleri de bırakmaya çalışıyorlar. Benim düşünceme göre iki bin yirmi altıda şirketler artık bu konularda daha farkındalık sahibi olacaklar. Yani daha az hayalet iş ilanları göreceğiz ve bir şey yaparken şirketler yüz kere düşüneceklerdir diye tahmin ediyorum. Bu konuyla ilgili de video yapmıştım. İşe giriş seviyesi işler neden artık çok az? Neden yeni mezunlar çok rahat iş bulamıyor diye. Bunu uzun uzun anlattım zaten. Hele yapay zeka çağında giriş seviyesi işlerin çoğu otomasyona dönüyor. Yani zaten yapay zeka olmadan da R P A gibi süreç otomasyonları vardı ama onun yerine şimdi yapay zeka geliyor veya yapay zeka entegreli R P A gibi süreçler geliyor. O zaman yeni mezunlar, yeni nesil bu tecrübeyi nasıl bulacak? Yani nasıl bir işletme tecrübesi kazanacak? Artık yapay zekanın da çok çok ilerlemesi sayesinde gençlerin yaptığı bir şey var. Kendi işlerini kuruyorlar. Kendilerine bir iş meşgalesi buluyorlar. Bu bir girişim olabilir, bir işletme açmak olabilir. Yani sosyal medyaya da bakmayın. Sosyal medyada aslında bir girişimdir. Bir şekilde eğer belli bir takipçiye geldiğinizde şirketlerle anlaşmaları imzalayabilirsiniz. Orayı bir işletmeye çevirebilirsiniz. Veya işte bir tişört, baskı tişört, üç D design'le bir şey yapıp orada satıyor olabilirsiniz. Bu da arkadaşlar yavaş yavaş trend olmaya başladı. Yani aslında yeni mezunlar kendi işlerini yaratarak tecrübe kazanıyorlar. Bunu da biraz da zorunluluktan yapıyorlar. Eğer uzaktan çalışıyorsan, uzaktan çalışmayı geçtim, hibrit bile çalışıyorsan işinde o işine sıkı sıkıya tutun. Evet, bu konuyla ilgili de çok tartışma var. Yok uzaktan iş mi en iyisi, yerinde iş mi yoksa hibrit çalışma mı? Ben bunu daha önce yüzlerce kez söyledim. Bence en iyi çalışma metodu özellikle pandemiden sonra hibrit arkadaşlar. Ne insanlardan çok kopuk olacaksın, ne sürekli insanlarla beraber olacaksın. Çünkü insanların, çalışanların odaklanmaya da ihtiyacı var. Benim tercihim her zaman hibrittir. Bundan sonra da hibrit olacaktır. Ama bunların sayısı zaten son iki senede inanılmaz derecede azaldı. O yüzden iki bin yirmi altıda uzaktan çalışılan işlerin ciddi derecede azalacağını düşünüyorum. Hele hele bir şirketin belli bir lokasyonda büyük bir headquarter'ı, işte fabrikası, plazası, orada ofisleri varsa çalışanları oralara çekmeye çalışacaklar. Bunun çünkü iki yolu var. Ya orayı kapatıp tamamen uzağa göndereceksin ki bu da işte inovasyon kültürünü, sürekli iyileştirme kültürünü şirketlerde öldürdüğü için üst düzeyler artık bunu istemiyor ya da insanları Oranın kirası veya işletme maliyeti boşa gitmesin diye ofislere çağıracaksın. Zaten Türkiye yapay zeka trafiğinde en çok yapay zekayı kullanan ve trafik yaratan ülke olmuş. Ya büyük ihtimalle ChatGPT falan Google gibi kullandığımız için öyle oluyor olabilir. Ama bunda kötü bir şey yok. Kullanalım, alışalım, öğrenelim, kendimizi geliştirelim. Yani yapay zeka bu kadar çok kullanılırken e ne olacak tabii? İki senedir de tüm üst düzeylerin, C E O'ların e, dillerine pelesenk olmuş bir şey. A I, A I, A I. Demek istediğim şu, yapay zeka ile ilgili rollerin iki bin yirmi altıda artacağı, daha da hız kazanacağını düşünüyorum. Buna şöyle bakmamak lazım. İşte yapay zeka sadece yapay zeka kodlayanlar, işte yapay zeka bilimini araştıranlar için demiyorum. Çünkü yapay zekanın arkasında donanımsal tarafta var, işte veri merkezleri var, bunun hukuk tarafı var, etik tarafı var. Yani o donanımların soğutma sistemleri bile kendine özel bir şey. Şimdi bu tarz işlerle veya yapay zekanın e, arkasındaki işlerle ilgili de işlerin inanılmaz derecede artacağını düşünüyorum iki bin yirmi altı yılında. Evet, bununla paralel işe alımlar artacak ama bir o kadar da işten çıkarmalar da yine olacak. Çünkü yapay zeka bir taraftan gelişirken, ona yatırım yapılırken diğer taraftan da yapay zekanın öldürdüğü tek düze işler de tarihe yavaş yavaş karışmaya başlayacak ve iki bin yirmi altıda artık şirketler bir şeyleri de netleştirmiş olacağı için kafalarında hangi tarafa yatırım yapacaklar bilmiyorum ama yapay zekaya hala korkunç yatırım yapıyor şirketler. E, bunların meyvelerini almak için de artık bir şeyleri değiştirmeye çalışacaklar. Bu yüzden de A I birçok işi yiyecek ve iki bin yirmi altıda buna bağlı olarak da işten çıkarmalar aynı şekilde göreceğiz. Diploma, üniversite, nereden mezun olduğun, ne kadar eğitimler aldığın, kendini geliştirdiğin, evet bunlar önemli. Kesinlikle hala bence olması lazım. Ama dünyaya baktığımızda artık diplomaların önemini kaybettiğini görüyoruz. Yani diploma, onun üstünde yazan okul adı, belki bölümün bile ileride fazla öneme kalmayacak. Çünkü artık senin diploman ne, nereden mezunsun sorusunun yerini cidden neler yapabiliyorsun alıyor. Yani sen kendin olarak evet bir işi biliyorsun, o işte uzman olabilirsin ama onunla neler yapabiliyorsun sorusu dediğim gibi diplomadaki üniversite ismi yerine somut becerilere yerini yavaş yavaş bırakacak. Bunun arkasında da şu var tabii, dünya hızlı değiştiği için ya sen bugün, e, işte endüstri mühendisisindir. Yarın endüstri mühendisinin işini yapay zeka yapabilecek ama sen öyle bir becerilere sahipsindir ki yarın seni başka fonksiyonlarda da o şirketler kullanmak isteyecek. Yani o becerilerini. O yüzden aslında e, beceri böyle aktif, yani çıktı sağlayacak işler kendimize katmak önemli. Yani böyle paylaşımlar görüyoruz. Yani içinizden diyorsunuz ulan diye yazmışsın bu kadar yazıyı da yapay zekanın yazdığını biliyoruz diye.
Ee, bunda kötü bir şey yok. Yapay nedir? Yani yapay şeyler biraz kusursuzdur. İnsani fazla değildir. O insanı insan yapan şey biraz da yaptığı hatalardır. Kendisinde olan kusurlardır. Bunları fark edecek, hata yapacak ki daha iyiye gidebilsin. Yani bu gayet insani bir şey. Yapay zeka her şeyi yaptığı için aslında kusursuz diyoruz ama arka planda bizim kafamızda bu biraz da güven işaretine yavaş yavaş dönüyor. İnsanların aslında birbirine olan güvenini de zedeliyor. Bu yüzden iki bin yirmi altı yılında şirketler, insanlar, iş dünyası iletişimin ne kadar önemli bir şey olduğunun farkına yavaş yavaş varmaya başlayacak. İnsanoğlunun yaptığı hatalarla yani bir sürü icatlar, hastalıklara çözümler, yemek tarifleri gibi sayamayacağım onlarca şey çıkmıştır ortaya. Yani bu insanın yaptığı hatalardan, kusurlarından kaynaklı şeyler. Bunlar gayet insani şeyler. Umarım bunları hiçbir zaman kaybetmeyiz ve önemi giderek de artar. Ama şundan eminim, bu yapay kusursuzluk birçok şeyi sıradanlaştıracak. Benim iki bin yirmi altı için iş dünyasına, iş bulma piyasasına yönelik görüşlerim, öngörülerim bunlardı. Sizin de farklı görüşleriniz varsa e, duymak isterim. Yorum bırakmayı unutmayın. Çoğu kişi izliyor, biliyorum. E, birçok kişi izliyor kanalımı ama takip eden sayısı o kadar artmıyor. Takip edip beni de motive etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.